Şu şahane topraklar, şu şairler, şu şarkılar, şu şaheserler, şu şanslı çocuklar, şu şanlı bayrak. Şuşa, ana vatanına kavuşurken sadece bir şehri değil, ortak türkülerimizi, sanatımızı, kültürümüzü de geri aldık. Azerbaycan'ın kültür başkenti Şuşa'nın kurtuluşunun ikinci yıl dönümünü birlikte kutluyoruz. Çünkü biz bir millet, iki devletiz. Biz biriz. SOCAR, birlikteyiz, güçlüyüz.